Hasan Cemal, bugünün dünyası, bugünün Türkiyesi beni korkutuyor. Trump'la yanında Hitler selamı veren Elon Musk'ın dünyası, Zamane diktatörlerinin dünyası, Erdoğan'ın Türkiyesi beni korkutuyor. Bugünün dünyası beni korkutuyor. Bugünün Türkiyesi beni korkutuyor. Trump'la, yanında Hitler selamı veren Elon Musk'ın dünyaları beni korkutuyor. Trump'la birlikte zevkten dört köşe zamane diktatörlerinin dünyası beni korkutuyor. Tayyip Erdoğan'ın Türkiyesi beni korkutuyor. Soruşturma yağmuru altında evlerinden, ofislerinden, haber merkezlerinden, şüpheli olarak gözaltına alınanlar. Hiç gerek yokken yasal süre olan 4 günün sonuna kadar insanları emniyet nezarethanelerinde gözaltında tutmalar. Tutuklu yargılamayı gerektirmeyecek her soruşturmada tutuklamaya başvurarak insanları yargılamadan peşin olarak cezalandırmalar. Güvenlik ve adliyeyi, hatta maliyeyi iktidarın sopası olarak kullanmalar. ABD'de ikinci Trump döneminin ardından Erdoğan rejimi yepyeni bir viraj daha alarak Türkiye'ye daha da karanlık bir alan tarif ediyor. Basın ve ifade özgürlüğünün arta kalan kırıntılarının da yok edildiği, genel başkan, belediye başkanı tutuklamaları ve devam eden kayyım atamaları eşliğinde siyaset alanının alabildiğine daraltıldığı, muhalif görünen hemen herkese suç uydurulduğu hukuk dışı bir alan. Türkiye nereye gidiyor? Son zamanlarda attığım X paylaşımlarına bakıyorum, içim acıyor. Zamane diktatörlüğünden sonra çıplak diktatörlük kapıda mı, az sonra rejim değişikliği mi sorusu burgaç gibi kafamı oyuyor. İsmet Berkan, akıl sağlığımızı nasıl koruyacağız, yazısında anlatıyor. Geçen gün bir yakınımla telefonda konuşuyorum. Neler oluyor, delireceğim, dedi. Ayşe Barım'ın tutuklanmasına, gezi eylemlerine katıldılar diye oyuncuların 12 yıl sonra ifadeye çağrılmasına şaşırmıştı. Ayşe Barım tutuklandı. Hak hukuk adalete bir darbe daha, yargının siyasallaşması yolunda bir büyük adım daha. DEM Parti eş genel başkanlarından Siirt Belediyesi'ne kayyım atanmasına tepki, siyasi hilekarlıkla barış ve demokrasi yan yana olmaz. Özlem Gürses ayağı hala kelepçeli, Ümit Özdağ da hala hapiste. Son günlerde attığım bütün bu X'lerin çerçevesini çizdiği Türkiye, evet, beni korkutuyor. Demokrasinin, hukuk ve özgürlüğün yemiş olduğu büyük darbelerin çizdiği resim gerçekten çok hazin. Hem de çok.